Merhaba arkadaşlar, bilim, teknoloji ve hayata dair her şeyi konuştuğumuz YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Şimdi sizinle 17 Eylül'de Netflix'te vizyona giren ve milyonlarca insanı ekran başında tutan, 120 milyondan fazla insanın izlemiş olduğu ve tarihteki en eski mücadele yöntemi olan hayatı ortaya koyarak hayatta kalma mücadelesini ortaya koymuş olan senaryosuyla birlikte büyük mesajlar içeren Squid Game dizisini birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Sadece bir kişi kazanacak ve yarışmada başarısız olanlar elenecek, ölecek. Gelin birlikte bunu değerlendirelim. Aslında hayatta kalmak için daha çok konuşmamız gereken yarışma formatında daha önce Açlık Oyunları'nı görmüştük aslında. Açlık Oyunları da gelecekteki büyük bir dünya savaşından sonra gelecekteki bir Kuzey Amerika, Güney Amerika'da geçen bir olay silsilesini anlatıyor. Orada da hayatta kalmak için ve eğer elenirseniz öleceğiniz bir tema vardı. Kalamar dizisinde durum öyle değil. Olaylara şu anda yaşanan dünyadaki var olan gerçeklerle yaklaşılması. Squid Game'in aslında ilk olarak 2009'da hazırlanmış ama yapımcı ve yatırımcılar bulamayınca da bugüne kadar kalmış. Günümüz dünyasında yaşanan realiteleri ortaya koyan bir dizi. Çok kısa sürede milyonlarca izleyici bulması aslında günümüzdeki bir gerçekleri ortaya koyması açısından çok önemli. Kalamar Oyunu, Squid Game'in yönetmeni Hwang Jung özellikle de bunu daha önceden tasarlamış, düşünmüş, yazmış ama daha yeni hayata geçirme fırsatını bulmuş ama günümüz gerçeklerini ortaya koyması açısından çok önemli. Güney Kore yapımı olan bu dizi Hollywood veya Batı'daki film veya dizi sektörlerine belki de artık senaryoda ve kurguda biz de varız diyecek derecede önemli. Yani Güney Kore sadece dijital elektronikte veya dijital dünyada LG gibi, Samsung gibi, Hyundai gibi, Kia gibi marka sahipleri olan bir ülke ama şimdi dizide de biz varız diyerek de aslında Squid Game'le dünyada biz de varız diyen güzel bir çıkış yakalıyor Güney Koreliler. Aslında bu dizinin Güney Kore'nin çıkması pek de tesadüf değil. Biraz Uzak Doğu'nun, Güney Kore'nin bulunduğu bölgenin içerisinde bulunduğu biraz gelir düzeyleri arasındaki farklılıkların açıldığı ülkelerde çok gündemde olan bir olay. Aslında dünyada da var olan bir şeydir. Çünkü kapitalizmin veya işte dünyada hep tartışılan bir konu var. Bazen gelir eşitsizliği nedeniyle çok kötü durumda olan insanlarla çok aşırı iyi durumda olan insanlar arasındaki bu aradaki uçurumun açılması büyük komplikasyonlar meydana getirebiliyor. Güney Kore'de de dünyanın 11. büyük ekonomisi ve kişi başına düşen milli gelir 30 bin dolar aslında fakir bir ülkede değil. Fakat her zengin veya Amerika gibi veya işte birçok daha büyük işte 80 bin 100 bin dolarlar yaklaşan ülkelerde bile yoksul insanlar, dezavantajlı kesimler, sıkıntı yaşayan insanlar olabilir mi? Olabilir.
Burada da bu insanların belki de yaşadığı dram ve dramayı ortaya koyuyorlar. Dizinin başlangıcı ve herkesin gördüğü net konu. Tüm oyuncuların hayatta bir sıkıntısı var. Bir çıkmaza girmişler ve bu çıkmazdan çıkmak için yapacakları tek bir şey var. Ölümle dans etmek. En büyük sermayesi, tek bir sermayesi kalmış. Ya organları ya da kendi hayatı kalmış. Ve hayatımızdaki bütün piyangolar gibi ki en gelişmiş ülkelerde bu çok daha fazladır. Özellikle de hayatımızın en büyük piyangosu da hayatımızı ortaya koymaktır ki bu darda kalmış tüm imkanları ve tüm var olan imkanların ötesinde hayatından ve organlarından başka bir şey ortaya koyamayan insanların tek başvuracakları ve yöntem bu oyuna girmek gibi çaresiz bir şekilde kalıyorlar. Bağlayıcı kurallar olmayınca, insanı insan yapan değerler diye de ortaya koyduğumuz ahlaki kurallar, etik değerler olmayınca, hayatta kalmak gibi sadece bir amaç olunca bu refleksi her zaman tarih boyunca gördük, göreceğiz ve bunu da hala da görmekteyiz. Hayatta kalmak ve maddi kazanç gibi insani olmayan riskli yöntemi seçiyor oyuncular ama birisi hariç. Herkes bir şeyler seçiyor. Herkes evet insani olmayan bir yöntemi seçiyorlar. Evet, canını ortaya koyup başkalarının canıyla beraber bir kumar oynanıyor. Ama birisi hariç bir numara öyle değil. Bir numara ipuçları aslında veriliyor. Biz bunu anlayamıyoruz. Daha sonra belki görünce anlayabiliyoruz ama dikkatli izleyiciler bunu çok iyi anlamışlar. Dikkatli izleyiciler anlayabiliyorlar. Hatta izleyiciler de belki biz bir numarayı şöyle görüyorduk. Kolay lokma, zayıf halka gibi, işte kimde olursa ne olacak, işte amnezi yaşayan, unutkanlık yaşayan, her tarafı zayıflatan ama sonradan bakıyoruz ki onun bir amacı varmış. Herkesten farklı olarak bir numara zevk için gelmiş kişi. Sanki tüm yaşanabilecek zevkleri yaşamış ki öyle ama tadı damağında kalan çocukluktaki duyduğu o zevki alamadığını hissediyor ve o çocukluktaki duyduğu duyguları ve zevki yaşamak için böyle bir oyun tasarlıyor. Bir sahnede açıklıyor aslında kendisi. İzahında basit ama ders niteliğinde bence çok önemli bir felsefik nitelik bence diyorum. Çok zengin biriyle çok fakir birisi arasındaki ortak şey nedir diye soruyor ve cevaplıyor. Yaşama isteği diyor. Aslında bu çok net. Bunu ortaya koyuyor ve bu mücadelenin, yani zengin ve fakir insanların da yaşama isteğiyle beraber yaşadıkları bir dünyada ama zevk alarak yaşamak. Yani mutluluk nedir sorusunu o zaman sordurabiliyor. Çocuklukta aldığım zevki hiçbir zaman alamadım diyor. Film buradaki önemli mottolarından bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok para var ama çocuk oyunlarından aldığı başarıyla ki miskette kazanmıştı. Mutlu olarak ölüme gidiyor. Miskette kazanıyor aslında fakat sonradan bilerek 456'ya bir numara veriyor bu oyunu kazanma fırsatını. Ama aslında o kazanmıştı ve o kazanmanın, o oyuna kadarki kazanmanın zevkini yaşıyordu. Neyse, bu nedenle bu oyuna katılıyorlarmış açıklamasını geçebiliriz. Belki neden bu oyuna katılıyorlar sorusuna bence geçelim. Oyuna neden katılım olduğu açık ama oyunun düzenleme aracını zamanla anlayabiliyoruz. Yani ve görüyoruz ki bir takım Çok zengin insanların, çok paraya sahip, imkana sahip insanların sözüm ona hayatlarına renk katabilmek için amaçsız ve hedefsiz yaşamlarına bir hedef koyabilmek, aslında zevk ve eğlenmek için, hayatlarında mutlu olmak için saçma sapan işlerin peşinde koşabileceğini vurguluyor ve hayatlarına amaçsız hayatlarına amaç katmaya çalışıyorlar. Bir oyunlar, insanların canıyla mücadele ettikleri oyunları izleyerek, sanki geçmişteki kolezyumlarda birbirlerini dövüştüren, özellikle de insanları birbiriyle dövüştürüp ölümle mücadelesini verdiren insanların duyguları gibi hayatlarıyla mücadele veren insanları seyretmekten keyif aldıklarını taşıyarak ve görselleştirerek ve bunu da çok da fazla efektleri kullanmadan gerçek dekor ve görüntülerle beraber hayatımızda bu tür insanların varlığını ve bu tür insanların insanları bu şekilde hayatlarıyla kumar oynattıklarını izleyerek keyif aldıklarını üzülerek ve belki de trajikomik bir şekilde izliyoruz. Ki bir numaranın yanıtında da bu var. Zevk almak için düzenledim diyor. Çok param vardı ama zevk alamıyorum ve oyundan da zevk aldım diyor. Son bölümde oyuna katılmaya giderken, son bölümde bunu izliyoruz. Oyuna giderken ki sahneyi gösterdiğinde o kafasındaki saçma sapan maskeyi çıkartıp oyun yöneticisine şunu söylüyor. Diyor ki oyuna katılarak aldığım zevki izleyerek alamazsınız diyerek de oyuna katılmaya gidiyor. Aslında burada yine bence bir mesaj var. Bir felsefik yaklaşım yine. İzleyicilere önemli bir mesaj veriyor aslında yönetmen veya işte bu senarist. Ben mi sadece aldım bilmiyorum ama benim aldığım mesajı paylaşmak istiyorum. Hayatta hep izleyici kalmamak, oynamak, yani pasif kalmamak, aktif olmak, alfa olmak, sürüklenen olmamak, düşünen olmak, düşünenlere malzeme olmamak, tarihi yazan olmak, yazanlara malzeme olmamak, pasif bir nesne değil, aktif bir özne olmak gibi müthiş bir tavsiye gibi geliyor bana. Keyif almak ve başlamakla, başarmakla, keyif almak ve başarmakla gelen mutluluğun anahtarı gibi sunulmuş. Yanında bir şey daha gördük ki bu oyunlarla keyif alan zenginler ve çok para babası, özellikle de İngilizce konuşan batıdan ve dünyadaki global olmuş ya unicorn firmalar veya işte milyar dolarlara sahiplerle beraber insanlarla birlikte onlar keyif alırken onlara hizmet eden yönetici ve onun yanındaki bazı oyuncular, bu hazır bu insanlar ölüyorlar. Organlar da var. Doku tiplemesi de yapılmıştır mutlaka. Organ bağışı yapmış çoğusu çünkü. Organlarını da satmışlar zor durumdayken. Onların kayıtları da var. Hazır bunlar nasıl olsa ölüyorlar, gömülecekler, <laughs> organlarını satalım diye. Fırsattan istifade, kahvehanelerde vardır yani oyun oynanırken yandan gelir çay içip masaya yazdırır giden yancılar gibi onlar da organ kaçakçılığı yapıyorlar. Ve bu da bir ayrı bir gerçeği ortaya koyuyor ve organ kaçakçılığı dünyada var olan içler acısı şeylerden bir tanesi. Burada da bu gerçeği de vurguluyorlar. Bunu nereden anlıyoruz? Çünkü o borçlandığı anda, organını bağışladığı anda onun daha önce kayıtlı olan tüm verileriyle beraber organlarının doku tiplemede olduğu için organ kaçakçılığına müsaade edildiğini dizi başında aslında bir ufak bir şeyde de yönetmen onun altını çizmiş zaten. Kullanılan Çok basit çocuk oyunları var. Aslında bir numara sadece o zaman çocukken doyasıya zevk almış. Tercih yaptığı, yani çocuk oyunlarını seçtiğini söylüyor. Ama bence bir mesaj var yine. Sadece yandım oyundan çıktım basit oyunlarla başlayan hayatımız nice basit hatalarla veya suçlarla ölümle sonuçlanan hayat oyunundan çıkmamıza neden oluyor vurgusu. Bence çok basit çocuk oyunlarındaki çıkmayla başlayan hayat serüvenimizin ileriki yaşlarda yine basit nedenlerle ölümle yaşam oyunundan çıkmamıza neden olabilir. Bu vurgu da çok önemli olduğunu inanıyorum. İlk oyunda yardım ve insani tepkiler gözlemlenirken, çember daraldıkça şans artarken, kötü talih de ölümle gelme ihtimali yükselince artık tamamen kendini gösteren refleks mücadeleyle ben demeye başlıyor ve hayatta kalmak için her şeyi yok etmeye mücadelesini ortaya koyuyor. Gerçi 456 son anda insani duyguların galip gelmesiyle birlikte son rakibini ve çocukluk arkadaşı olan kişiyi öldürmemek için ve oyundan çekilme kararı veriyor ama o da bu defa onu düşünerek işte ilk insani tavrı da burada, son belki de insani tavrı da sergilenen kendisini öldürerek de sonuçlandırıyor oyunun, onun kazanmasını sağlıyor. Her oyunda aslında insanların kendisi ve başkaları için verdiği kararın sonuçlarını görüyoruz. Ne demek istiyorum? Aslında her defasında doz artarak daha bencil ve daha pragmatist, daha az insani ve daha çok hayatta kalma arzusuyla gelen karşına ne çıkarsa çık yok et mantığıyla hayatta kalma refleksimizi ortaya koyuyorlar. Fakat birilerinin ölümünden sonra para ödülünün eklenmesi ve oyun olmadan önce de ölüm olursa sayı azalacak ve şans artacağı için oyun oynanmazken, gece kalırken bile birbirlerini öldürmek gibi çok daha vahşi bir durum bile sergilenebiliyor. Çünkü gece de ölse ertesi gün oyuna katılamayacak ama onun parası ödüle eklenecek. Hep duyarız, çok şeye sahip olmak değil, az şeye ihtiyaç duymak mutluluk getirir diye. Ama belli limitlerde de belli imkanlara sahip olmak lazım. Bunu da kabul ediyorum. Coğrafya kader diyen İbni Haldun ve bütün sosyologlar tespitlerinde dikkate aldığımızda bir konuya değinmek ihtiyacı duyuyorum bu diziyi izlediğimde. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisini hatırlatmak istiyorum. Aslında film buraya nereden geliyor? Çünkü asgari ihtiyaçlarla beraber başlayan, çıkmaza giren insanların geldiği nokta. Herkes için bir asgari bir ihtiyaç veya bir skalası ortaya çıkabilir. Hani fizyolojik denilen bir üçgen vardır Maslow'un. Fizyolojik denen bir alt tabaka vardır. Güvenlik kısmı vardır. Bir üstünde sevgi ve ait olma vardır. Hem bir üste çıktığımızda saygınlık ve bir en üst zirvede ise kendini gerçekleştirme gibi bir hiyerarşi vardır Maslow ihtiyaçlar hiyerarşisinde. Son söz olarak aslında söylenecek çok konu var ama Squid Game Kalamar Oyunu dizisi sonrasında insanı insan yapan değerleri kaybettikten sonra işte atomu parçalamanın ya da evrenin sırlarına ermenin, işte uzayın sınırlarını zorlamanın hiçbir anlamı kalmıyor. Ve şuna varıyoruz. Bu hayat oyununda, özellikle de söylüyorum, bu hayat oyununda bize göre büyük bir sınav olan en büyük nimet akılla kalın, bilimle kalın, sevdiklerinizle kalın, hoşça kalın, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.